Merhaba arkadaşlar, fonksiyonlar soru tiplerinden soru çözümüyle karşınızdayız. Fx sabit fonksiyon, fx eşittir iki x artı sekiz bölü altı x artı m olduğuna göre fm çarpı m kaçtır? Sabit fonksiyonsa x'in katsayıları oranıyla sabit sayıların oranı aynı olacak. Yani iki bölü altı eşittir sekiz bölü m olacak. dört katı dört katından m yirmi dört gelecek. E yerine yazarsak iki x artı sekiz bölü altı x artı yirmi dört deriz. iki x artı sekiz bölü aşağıyı üç parantezine alırım. iki x artı sekiz birbirini götürdü. Yukarıda bir aşağıda üçten bu f m de bir bölü üç gelecek. Sabit, sonuç değişmez. bir bölü üç çarpı yirmi dört de sekiz eder. yirmi dördü üçe böldük. Merhaba arkadaşlar. Denklemi kümesi, çözüm kümesi nedir demiş. İkinci derece denklemler soru tipiyle karşınızdayız. Çok zor gibi gözüküyor ama burada şu taraftaki ifadeye baktığınızda küp kök içinde on bir eksi üç yerine şunu yazabiliriz. üçü küp kök içine alırsak kübünü alırız. Küp kök içinde yirmi yedi olur. Küçük olandan büyük olan çıkınca buranın işareti eksi. Bu taraf eksi iken kuvveti çift olduğu halde bu tarafın eksi olma ihtimali yok. O yüzden buna ne diyeceğiz? Boş küme. Neden boş kümeymiş? Bu taraf eksi geliyor ama bu tarafın eksi olma ihtimali yok. Kuvveti çift. Sıfır ya da artı olacak. E, eşit olma ihtimalleri olmadığı için çözüm kümesi boş küme dedik. Bu soruyu da geçtik. Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonlar soru tiplerinden yine biriyle karşınızdayız. F birim fonksiyondur demiş. F k artı üç artı f iki k eksi bir eşittir f on yedi ise k kaçtır demiş. Birim fonksiyon demek f'in içindekiyle dışındaki eşit demek. Yani f beş eşittir beş, f a eşittir a gibi. E burada o zaman bunun sonucu k artı üç, bununki iki k eksi bir, bununki de on yedi. Toplarsak buraya tekrar yazalım. K artı üç, iki k eksi bir, on yedi. Bunları toplarsak k ile iki k'yı topladım, üç k artı üç ile eksi ikiyi topladım, artı iki eşittir on yedi. ikiyi karşıya atarsam üç k eşittir on yedi eksi ikiden on beş eder. üçe de bölersem k eşittir beş eder. Soru çözümü bu kadardı. Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonlarda yine bir soru tipiyle karşınızdayız. F için demiş ki gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyondur. F x artı iki, x kare artı bir eşitmiş. F beş eşittir m artı iki ise m kaçtır demiş. Buradaki f ile buradaki f aynı mantık. Bunun içi beş ise bununkini de beş yapalım.
beş yapmak için x yerine ne yazarız? X artı iki eşittir beşten ikiyi karşıya atarsak eksi olarak geçer. X eşittir üç. F'i x yerine üç yazarsak f beş eşittir üç yazdım. üçün karesi artı bir. F beş eşittir on geldi. dokuz artı birden on. E, aynı f beş m artı iki eşitmiş. M artı iki eşittir ondan. ikiyi karşıya atarım. M eşittir on eksi iki. M eşittir ondan iki çıktı. sekizmiş dedik. Soru çözümü bu kadardı. Merhaba arkadaşlar, Matematik Ütopyası kanalına hoş geldiniz. Denklemin kökleri simetrik olduğuna göre demiş, m eşittir soru işareti demiş. X kare eksi parantezinde m artı sekiz x eksi yedi eşittir sıfır demiş. Bu soru tipinde direkt simetrik dediği için kökleri şurayı sıfır alabilirsiniz x'in katsayısını. Ama neden? Simetrik demek iki kök olsun. Kökün biri beş ise diğeri tam simetrik olacağı için eksi beş. E kökler toplamını verir burası. Ax kare artı bx artı c denklemi eşittir sıfır denkleminde eksi b bölü a kökler toplamıdır. E kökler toplamı beş ile eksi beş topladım sıfır. Eksi b bölü a eşittir sıfır ise yukarısı sıfırdır. Yani burası sıfırdır. M artı sekiz eşittir sıfırdan m eşittir sekizi karşıya attım. Eksi sekiz geldi. Soru çözümü bu kadardı. Merhaba arkadaşlar, Matematik Ütopyası kanalına hoş geldiniz. Yine bir soru tipiyle karşınızdayız. İkinci dereceden denklemlerden x kare eksi beş x artı bir eşittir sıfır denklemin köklerinden biri x bir olduğuna göre x birin karesi artı bir bölü beş x bir kaçtır demiş. Yerine yazacaktık. X birin karesi olur. X gördüğümüz yere x bir yazarsak eksi beş x bir artı bir eşittir sıfır. Bize şu ifade lazım. Şu ve şu lazım. O zaman şunu karşıya atacağım. X birin karesi artı bir eşittir beş x bir. E şunu gördüğüm yere beş x bir yazarsam, beş x bir yazarsam buraya beş x bir bölü beş x bir aynı şey birbirini götürdü. beşler de götürdü. Sonucumuz birmiş. Soru çözümü bu kadardı. İkinci dereceden denklemler bir soru tipiyle daha karşınızdayız. X kare eksi beş x eksi üç eşittir sıfır. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre on sekiz bölü x kare x birin karesi eksi beş x bir artı üç artı yirmi dört bölü iki x ikinin karesi eksi on x iki soru işareti demiş. Arkadaşlar burada kökü x bir olduğu için x bir yerine yazarsam x birin karesi eksi beş x bir eksi üç eşittir sıfır. X birin karesi eksi beş x bir eşittir. Eksi üçü karşıya atarsam üçmüş. Burada şu gördüğüm bölgeye üç yazabilirim. Geçtik. x iki vermiş burada. X iki yerine yazacağım.
X ikinin karesi eksi beş x iki eksi üç eşittir sıfır. X ikinin karesi eksi beş x iki de eşittir yine üçmüş. Şurayı iki parantezine alırsam ikiyi kapattım. X ikinin karesi eksi on ikiye böldüm. Eksi beş x iki. E burada üçmüş. Buna da üç yazarım. Burada üç yazarsam on sekiz üç artı üç artı yirmi dört bölü üç kere iki altı. Burası da altı. on sekiz altıya böldüm üç. yirmi dört altıya böldüm dört. Cevabımız yedi'miş. Soru çözümü bu kadardı. Geçtik. Arkadaşlar Matematik Ütopyası kanalına hoş geldiniz. F reel sayılardan reel sayılar olmak üzere demiş. F x kare artı x eşittir F üç x kare artı beş artı üç x ve F m eşittir on yedi ise m kaçtır demiş. Daha önce videolarımı izlediyseniz birçoğunuz şunu görmüşsünüzdür. Şuradaki parçayla şu parça şu parça aynı. Yani f x kare artı x eşittir. Bunu şöyle yazarsak üç x kare artı üç x artı beş. F x kare artı x aynı şeyi almak için şunları üç parantezine alırım. X kare artı x çarpı üç artı beş. on yediye eşitmiş. E burası on yedi ise bu sonuç kısmı. M yaz demiş. M yazalım. Şunu gördüğümüz yere M yazacağız. F M eşittir. M yazarsam buraya üç çarpı M artı beş. Bu da kaça eşitmiş? on yediye. beşi karşıya atarım. üç M eşittir beş eksi olarak geçer. on yediden beş çıktı on iki. M eşittir dört geldi. Soru çözümü bu kadardı. Merhaba arkadaşlar. Fonksiyon sorusuyla karşınızdayız. F A çarpı B içinde eşittir F A artı F B demiş. Yani F üç eşittir iki olduğuna göre F seksen bir kaçtır? E, F üç eşi iki ise F üçü biliyorsak şöyle yazsak üç çarpı üç eşittir F üç artı F üç eder. üç çarpı üç yani F dokuzu verir. F dokuz eşittir üç artı üç iki artı ikiden dört yapar. E, F dokuz çarpı dokuz yazarsak bu da seksen biri verecek zaten bize. F dokuz artı F dokuzdur. F dokuz dörttü. dört artı dört eşittir. dokuz kere dokuz seksen birden F seksen biri verecek. F seksen bir eşittir dört artı dörtten sekiz dedik. Bu soru çözümü de bu kadardı. Geçtik. Görüşmek üzere. Matematik Ütopyası kanalından selamlar.